Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Subway Surf'ün ikinci bölümünü çekiyoruz. İkinci bölümü siyah kostüm aldık. Ve başlıyoruz. Arkadaşlar, fazla izlenme görmemişti birinci bölümü. İkinci bölümüne izlenme görür bence. Çünkü yeni güncelleme geldi Subway Surf'e. Hep güncelleme geliyor. Güzel bir oyun. Arkadaşlar, çatının üzerindeyiz. O baya. Bu sefer güzel oynuyorum. Oyun sitenin adı 1001 Oyun. Oynayabilirsiniz. Güzel bir site. Fazla oyunlar var. Güzel oyunlar var. Arkadaşlar, ünlü oyunları çekmeyi biliyorsunuz. Mobil oyunlar serisi 3. Evet. Hızlıca altınları topluyoruz. Arkadaşlar, harfleri toplayarak da Subway yazmaya çalışıyoruz. Arkadaşlar. O sarsıntı geçirdi. Aa, hata yaptım. Arkadaşlar, bir anahtar veriyorum. Yeniden başlıyorum. Trenler hep geçiyor. Evet. Benim oynama stilim daha farklı. Yani taktiklerim var. Trenler çok hızlı gelmeye başladı. Ya arkadaşlar, yine gittim ya. Öldüm. Arkadaşlar, en iyi skoruma ulaştım. Evet, tekrardan başlıyoruz. Evet. Şu anda çok yavaş. Şuradaki W'yu da aldık. Evet, düzgünce gidiyoruz. Arkadaşlar, Minecraft karakter tasarlama gelmesi için abone olup like atmayı unutmayın. Bu video 30 like'ı geçerse gerçekten Minecraft karakter tasarlama çekeceğiz. Söz. Arkadaşlar, şu anda gayet güzel. Evet. Güzel.
Arkadaşlar kötü geliyorsa kamera eski model bir kamera. Evet. Arkadaşlar 1000 izlenmeyi geçsin. Para kazanacağız. Yeni bir video alacağız. Yeni bir kamera alacağız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Videoyu fazla uzun tutmayalım. Ama burada da kesmeyelim arkadaşlar. Arkadaş çok iyi. Ya yenildim. Tam da çok iyi derken yenilme ya. Çok garip. O kutu kazandık. Bu hoverboardlar bir işe yaramıyor. En iyi skorumu yaptım. Arkadaşlar mesaj sesleri gelebilir. Buradan bir şey açmışız. Bundan bir yana 3 tane anahtar geldi. Arkadaşlar anahtarlarla skin açılıyor. Yani kıyafet, kostüm açılıyor. Bunları çabuk yaparsak kostüm çok hızlı kasarız. Evet. Arkadaşlar bir de bir bakalım ne varmış. 15'i geçti. Dur kostümlere. Oo, 36. Bunu alalım mı? Alalım. Arkadaşlar bununla oynuyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum. Görüşürüz ve bay bay.